Merhaba, bugün sizlere RStudio ile Rmarkdown dosyalarını nasıl oluşturacağınız, bu dosyaların içeriği ve kullanımı hakkında bilgi vereceğim. Fakat öncelikle bir Markdown'un tanımını yapmakta fayda var. Markdown, düz metin biçimlendirme sözdizimine sahip bir işaretleme dili olarak ifade edilir. En basit tanımı ile ise web yazarları için text to HTML, yani metinden HTML'e dönüştürme aracıdır. Markdown tasarımının temel hedefi geliştiricileri tarafından okunulabilirlik olarak belirlenmiştir. R Markdown'a geldiğimizde ise R Markdown, R ile yeniden üretilebilir dinamik raporlar yazmak için bir formattır. R kodunu ve çıktıları slide gösterilerine, PDF'lere, HTML belgelerine, Word dosyalarına ve daha fazlasına dönüştürebilirsiniz. Tüm bu bilgileri verdikten sonra peki yeni bir R Markdown dosyasını nasıl oluştururuz? Bunun için farklı yöntemler mevcuttur. Öncelikle dosyanızın adını .rmd olarak değiştirerek yeni bir R Markdown dosyasını oluşturabilirsiniz. R harfi büyük olmak koşulu ile. RStudio üzerinden yeni bir R Markdown dosyasını ise şu şekilde oluşturabiliriz. File'ın altında bulunan New File ikonuna tıklayarak R Markdown'u seçtikten sonra New R Markdown penceresi karşımıza geliyor. Bu pencerede Title, Author, Default Output Form gibi alanlar mevcut. Title ve Author ilgili şekilde dilediğinize göre doldurabilirsiniz. Önemli olan kısım Default Output Form kısmıdır. Çıktı türünüzün ne olmasını istiyorsanız bu alandan onu seçerek OK dedikten sonra artık tüm adımları tamamlamış oluyorsunuz. Ben bu dosyayı önceden oluşturmuştum HTML olacak şekilde. O yüzden bu alanda cancel diyerek çıkıyorum. Örneğimize geldiğimizde ise yeni bir HTML sayfası oluşturmak için ilk olarak neatleyerek çıktımızın da üzerinden konuşarak örneğimizi açıklamak istiyorum. İlk olarak title, author, dates, output gibi alanlarımız üst kısımda listeleniyor. Alt kısma geçmeden önce ben ilk olarak oluşturduğum bu sayfayı neatlemek istiyorum ki çıktısını da görerek yorumlamak daha kolay olacaktır.
Yazı biçimi, liste oluşturma, kod blokları ve formüller gibi başlıklar belirledim. Yazı biçimi diğer başlıklardan bir tık daha büyük. Bunun sebebi şu. Oluşturduğunuz sayfada diyez işaretlerini sayısına göre başlığınızın belirginliğini arttırabilirsiniz. Bunu nasıl arttırabilirsiniz? Ben şu an iki diyez işareti ve yazı biçimi olarak belirledim. Yazı biçimi başlığı, liste oluşturma, kod blokları, formüller gibi diğer başlıklarımdan daha belirgin. Bunun aynı olması için onlarla aynı diyez sayısını eşitlediğimde gördüğünüz gibi aynı oldu. Bu alanın içerisinde HTML sayfası oluştururken kullanmış olduğumuz tüm etiketler geçerli. Ben sadece P etiketini kullandım. Ama bunun yanı sıra diğer etiketleri de tabii ki kullanabilirsiniz. Kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde zamandan kazanarak liste oluşturabilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Şu şekilde başlığınızı belirleyip iki nokta dedikten sonra alt kısımda tire madde 1, tire madde 2, tire madde 3 olarak ben listeledim. Fakat burada şu önemli. Tireden sonra mutlaka boşluk kullanılmalı. Ben boşluk kullandığım için maddelerim alt alta listelendi. Eğer boşluk kullanmazsak ne olur? Hemen onu da gösteriyorum. Maddelerimiz yan yana listelendi. O yüzden boşluk kullanmak önemli. Tireden sonra yeni bir kod bloğu oluşturmak istediğinizde ise kod bloğu oluşturmak için şu şekilde aralık içerisinde kodlarınızı yazarak çıktığınızda gözükmesini sağlayabilirsiniz. En önemlisi de LaTeX'te kullanılan yazım formatı kullanılabilir. Bu formatı kullandıktan sonra üzerine gelerek formülünüzün de çıktısını da direkt görebilirsiniz. HTML örneğimiz için anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.